Evet arkadaşlar, şu anda video çekiyoruz. Parkur yapıyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kardeşim de yanımda. Merhaba de kardeşim. Defne merhaba de. Merhaba ya. Evet, kardeşimin adı Defne. Gördüğünüz gibi. Kendisi çok tatlı. Defne, yüzünü göster. Bakın öpücük de atıyor. Defne, abiler öpücük at. Arkadaşlar, şu anda ne videosu istiyorsunuz? Dedim. Arkadaşlar, şu anda peşimizde birileri var. Orada Aydan, Ozla, Mihla, Mihla, Yüzla, Yusla ve Azla. Evet arkadaşlar, şu arkadaşlar şaka yaptım. Yakalanabilirler yok. Ama gerçekten var okulda bizim. Defne, sen de mi videoya katılıyorsun? Evet arkadaşlar, ben önce asker olacağım. Arkadaşlar, inanmıyorsanız.